TKP'den Haberler başlıyor. Salgının ülkemizde bir ayını doldurduğu şu günlerde hayat eskisinden çok daha farklı. Pek çoğumuz dışarıyla temasını asgariye indirdi. Hatta bir kısmımızın evlerde canı sıkılmaya başladı. Büyük bir çoğunluğumuzunsa sıkılma şansı yok. Çünkü her gün işe gidip gelmeye devam ediyorlar. Üstelik çalışmak şimdi eskisinden çok daha riskli, çok daha zor ve bir o kadar da zorunlu emekçiler için. Bu koşullarda devam eden bir diğer şey daha var. O da mücadele, örgütlenme. Yan yana yüz yüze gelemiyoruz belki ama yepyeni yöntemlerle haberleşmeye, iletişimi sürdürmeye, birlikte mücadele etmeye devam ediyoruz. Dinleyeceğiniz yayında mücadelenin nasıl yeni biçimlere kavuştuğuna ve asla ara vermediğine kulak vereceksiniz. TKP'den haberler başlıyor. Boyun Eğme gazetesinin 216. sayısı çıktı. Salgınla birlikte dijital olarak yayınlanmaya başlayan Boyun Eğme gazetesinin bu haftaki sayısı ''Korona gider sömürü kalır, insanlık unutmayacak'' manşetiyle çıktı. Salgın günlerinde emekçilerin uğradığı hak gasplarına, maruz kaldıkları salgın fırsatçılığına değinen gazete, Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi emekçilerine yaşattığı kabusun da unutulmayacağını belirtiyor. Sol Haber Portalı yeni formatıyla yoluna devam ediyor. Sol Haber Portalı bu hafta başında yeni bir formata geçti. 4 sayfalık günlük gazete ve anlık haber bölümlerinin yer aldığı yeni formatta okuyucu teknolojinin imkanlarıyla çok daha dinamik bir internet haberciliği ile karşılandı. TKP Genel Sekreteri Kemal Okuyan Sol Haber Portalında Komünist Dişi Maskeler başlıklı bir yazı kaleme aldı. Yazısında devletin salgından korunmak için ücretsiz maske dağıtacağı haberini ele alan okuyan, salgının tüm dünyada sağlık sistemini çökerttiğini ve maskenin dahi planlamanın konusu haline geldiğini belirtti. Buna karşın halka dağıtılacak bedava maskelerin yandaş şirketlere kamudan kaynak aktararak karşılandığına dikkat çeken okuyan Bugün hiçbir kapitalist ülkede bir ürünü tüm topluma sağlıklı biçimde ulaştıracak bir mekanizma olmadığına bu nedenle halkın farklı kanallardan maske bulmak zorunda kalacağına dikkat çekti. TKP Merkez Komite Üyesi Alpaslan Savaş Sol Portal'da Virüs mü öldürüyor yoksa sermaye sınıfının tercihleri mi başlıklı bir yazı kaleme aldı. Salgının başından bu yana gelişmiş ya da az gelişmiş tüm kapitalist ülkelerin başlıktaki sorunun cevabının ikincisi olduğunu kanıtlayacak şekilde sayısız örnek sunduklarını belirten Savaş, bir örneğinde geçtiğimiz günlerde Sarkuysan fabrikasında yaşandığını ifade etti. Yazısında fabrikada hastaneye kaldırılan işçilerin koronavirüs testinin pozitif çıkması üzerine Sarkuysan işçilerinin iş bıraktığını hatırlatan Savaş, örgütlü davranmanın Sarkuysan işçilerinin hayatını kurtardığını vurguladı. <laughs> Türkiye Komünist Gençliği kendilerini salgın karşısında çaresiz bırakan bu düzene karşı çalışmak zorunda olan tüm sıra arkadaşlarını mücadeleye çağırıyor. Türkiye Komünist Gençliği çalışan 20 yaş altı gençlerin sokağa çıkma yasağından muaf tutulması kararına ilişkin bir açıklama yayınladı. Okul çağındaki gençleri çalışmaya mahkum eden bu düzen kaldırılmalıdır başlıklı açıklamada, Türkiye'de 15-17 yaş arasında olup çalışmak zorunda kalan 720 bin çocuk olduğu belirtildi. İnsanın bir maliyet unsuru olmadığı vurgulanan açıklamada patronların tek derdinin üretimin devamlılığı olduğu, gençlerin yaşamınınsa hiçe sayıldığı belirtildi. Bilim ve Aydınlanma Akademisi, salgının Aralık ayında Çin'de ortaya çıkmasından itibaren konuyla ilgili 3 adet bilimsel rapor yayınladı. Covid-19 hastalığı ve etkeni SARS-CoV-2 virüsü ile ilgili hızla güncellenen bilgileri kamuoyuyla paylaştı. Bu hafta içinde yayınlanan dördüncü raporda ise Türkiye'deki salgının seyri salgın yönetimi açısından ele alınıyor. Salgının ülkemizdeki resmi başlangıcından itibaren vakaların belirlenmesi ve yönetimindeki eksikliklerin sıralandığı raporda vaka tanımı, test kriterleri, hasta ve temaslı takibi, hastanelerdeki organizasyon durumu değerlendiriliyor. Test sayıları ve yoğun bakım hizmetlerinin salgının seyrini etkileri sunuluyor. Yurt dışından girişler ve umre dönüşlerinin Türkiye'de özellikle salgının ilk döneminde hastalığın yayılmasındaki etkileri vurgulanıyor. Hükümetin hiçbir denetime tabi tutmadığı ve üstüne teşviklerle cesaretlendirdiği patronlar kriz fırsatçılığına devam ediyor. Bir ayı geride bırakan salgın bugüne kadar en çok emekçileri vurdu. Bu hafta içinde açıklanan veriler de salgının 20-65 yaş aralığında, yani çalışan kesimde yoğunlaştığını ortaya koydu. Buna karşı elle tutulur hiçbir önlem almayan hükümetin tavrı ise salgın fırsatçılığında patronlara daha da cesaret veriyor. Emekçiler ise uğradıkları hak gasplarını patronların ensesinde izana ihbar ederek fırsatçı patronları teşhir etmeyi sürdürüyor. İşte bu haftanın salgın fırsatçısı patronları. Polat Rönesans Otel zincirlerinde salgın nedeniyle yaklaşık 55 kişinin işten çıkarıldığı söyleniyor. İşten çıkarılan bir işçi, otel yönetiminin tazminat yükünden kurtulmak için özellikle 6 ayını doldurmamış personeli seçtiğini belirtiyor. Kriz sonrası tekrar işe alma sözü verilerek istifaya zorlandıklarını belirten işçi, bunu kabul etmeyenlerin ise gerekçe olarak alehe kod işlenerek çıkarıldığını ifade ediyor. Tekzem, Türkiye çapında AVM'ler dışında kalan 80 mağazasında emekçilerin sağlığını hiçe sayarak çalışmayı devam ettiriyor. Riske rağmen halen mesailerin parmak izi sistemiyle kontrol edildiği tekzen mağazalarında kasiyerler dışındaki çalışanlara maske ve eldiven verilmiyor. <laughs> Etem ait BMC'de bazı bölümler bir süredir izindeydi. İşçilerin aktardığı bilgiye göre tüm bölümler ve tüm işçilerin tam vardiya şeklinde üretime devam edeceği açıklandı. Kronik rahatsızlığı olanlar dışında fabrika salgın günlerinde tam gaz çalışacak. <laughs> Geçen hafta Bursa Meltem Okulları'nda çalışan öğretmenlerin ihbar ettikleri maaş sorunları patronların ensesinde izahında yayınlanmıştı. Bunun üzerine okul müdürü ve avukatı patronların ensesinde ize ulaşarak öğretmenlerin aktardığı sorunları reddetti. İtirazlara ilişkin öğretmenlerle yeniden görüşen patronların ensesinde iza bir açıklama yaparak öğretmenlerin bir kısmına maaşların geç ödendiğini, bir kısmının içeride biriken maaşları olduğunu belirtti okul yönetimi neyse sorunların dile getirilmesini engellemeye çalışmak yerine bu sorunları çözmek için adım atmasını tavsiye etti. En örgütsüz iş kollarından biri olan eczane çalışanları, pandemiyle birlikte sürdürülemez hale gelen karşılığı ödenmeyen fazla mesailer, asgari ücret ve güvencesiz iş koşullarından muzdarip. Birçok eczacının pandemi için gerekli önlemleri hala almadığını belirten işçiler, meslek odalarının ise iş yükünün büyük bölümünü üstlenen kendilerini değil, sadece eczane sahiplerini düşünerek düzenleme yapmasından şikayetçi. Türk Hava Yolları Teknik Bilgi Teknolojileri Başkanlığı'nda son dönemde çalışanlara mobbing ve baskı yapıldığı, işten çıkarmaların olduğu da gelen bilgiler arasında. Özellikle toplantılarda söz alarak koşullardan rahatsızlığını ifade edenlerin işten çıkarıldığını söyleyen bir çalışan, kadro alım sınavlarında da liyakatin değil torpilin işlediğini belirtti. İşçilerin maaşlarını düzgün bir şekilde ödemeyen Asistal Alüminyum Fabrikası, 1 Nisan'da kısa çalışmaya geçmeden önce işçilere virüse yakalanmayacağım yazılı taahhütnameler imzalattı. Tekirdağ'ın Ergene ilçesinde Baltaş İplik Fabrikası'nda çalışan işçilerin işine salgın bahane edilerek son verildi. İşveren işçilere kıdem tazminatı vereceğini ama ihbar tazminatlarını ödemeyeceğini söyledi. Salgın günlerinde Ankara'da birçok sanayi işçisi ya ücretsiz izne çıkarıldı ya da kendi çabalarıyla korunarak çalışmaya devam ediyor. Bunlardan man firması tedarik zincirinde yaşadığı problemlerden dolayı üretimi yaklaşık bir ay durdurdu ve bu süreçte çalışanlarını zorunlu yıllık izne yolladı. Yıllık izin hakları bulunmayanlarsa borçlandırıldı. Yine 23 Mart'tan beri üretim yapmayan Türk Traktör Fabrikası önümüzdeki hafta için henüz bilgilendirme yapmadı. Ulusoy Elektrik firmasında ise beyaz yakalılar evden çalışmaya geçerken mavi yaka hat çalışanları risk altında çalışmaya devam ediyor. Bozankaya firmasında da beyaz yakalılar 19 Mart tarihinden itibaren evden çalışmaya geçerken mavi yakalılara 23 Mart tarihinden bu yana zorunlu yıllık izin kullandırılıyor. Erkunt Dökümse çalışanlarını kısa çalışma ödeneğinden faydalanarak eve gönderdi önümüzdeki haftadan itibaren işçilerin dönüşümlü olarak işe gideceği söyleniyor. 20 Mart tarihinde üretimi durduran Erkun Traktör'de ise beyaz yakalıların Mart sonuna kadar evden çalışacağı, mavi yakalıların da idari izinli olacağı belirtildi. Ardından bu süre bir hafta daha uzatılsa da mavi yakalıların izin yönetimi belirsizliğini koruyor. FNSS firmasında çalışanlara bu haftadan itibaren zorunlu yıllık izin kullandırılmaya başlandı. İki hafta sürecek olan bu sürecin sonrası ise belirsiz. Koç grubuna bağlı Arçelik firması ise riskli görünen çalışanları ücretli izne gönderip belirli yerlere dezenfektan koyarak yurt dışı talebe dönük üretimi sürdürüyor. Müzik Çerkezköy Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren Eaton Polimer, eski adıyla Selhortum fabrikasında 3 işçinin koronavirüs testinin pozitif çıkmasına rağmen üretim devam ediyor. Müzik Gaziantep 3. Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren Şirici Tekstil Fabrikası'nda koronavirüs şüphesi taşıyan bir işçi karantina altına alındı. Birkaç gün öncesine kadar sular kesik olduğu için yemek tabildotlarının tuvalette yıkandığı fabrikada karantina altına alınan işçiyle ilgili hiçbir bilgilendirme yapılmıyor. 1 Nisan tarihinde işçilere kısa çalışma ödeneğine başvurduğunu bildiren fabrika yönetimi ödenekten yararlanamayan işçilerin çalışmayı sürdüreceğini duyurdu. Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Cengiz Şimşek'in patronu olduğu Melike Tekstil Fabrikası'nda koronavirüs testi pozitif çıkan iki işçinin karantina altına alınması üzerine işçiler iş bıraktı. İşçilerin fabrika önünde durumu protesto etmesi üzerine patron Cengiz Şimşek üretime 15 gün ara vermek zorunda kaldı. İşçiler bu süre zarfında ücretli izinli sayılmak zorunda olduklarını hatırlatıyor. İzmir Çiğli Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren ve yaklaşık 1800 kişinin çalıştığı Akar Tekstil'de koronavirüs testi pozitif çıkanlar olmasına rağmen işçiler maskesiz ve önlem alınmadan çalıştırılmaya devam ediyordu. Bunun üzerine çalışmaya zorlanan işçiler 13. maddeye dayanarak işten kaçınma hakkını kullanmak üzere harekete geçmişlerdi. Salgından kendini korumak isteyen işçilere patronun şoförleri ve güvenlikleri sopalarla saldırırken patronlar saldırıyı gülerek izlediler. Saldırının üzerine fabrika yönetimi işçilere soruşturma da başlattı. Gelişmeler üzerine bir açıklama yapan patronların ensesindeyiz çiğli tekstil işçileri ağa, bu saldırıdan işçilere sopayla saldıran patron kadar, patronun raporuna referans verdiği İl Sağlık Kurumu Müdürlüğü'nün de sorumlu olduğunu, bunun hesabının sorulacağını belirterek, Akar'da üretimin derhal durdurulması çağrısı yaptı. <laughs> İzmir Begos 3. bölgede yer alan Zara, Mango, H&M gibi markalara üretim yapan ve yaklaşık 150 işçinin çalıştığı Enra Tekstil'de yaklaşık 15 işçi küçülme bahanesiyle işten çıkarıldı. Salgın koşullarında işinden olan işçiler, ödenmeyi bekleyen kira, fatura ve borçlarla baş başa bırakılıyor. İşçilerin mesai ücretlerinin bir bölümünü elden ödeyen Esenyurt'taki Inca Tekstil'de salgına karşı ateş ölçümü dışında hiçbir önlem alınmıyor. Buna tepki gösteren bir işçi ise işten çıkarıldı. Polis Ankansay Boya firması çalışanlarına salgın nedeniyle üretime 3 ay ara verdiğini açıkladı. Bunun yanında personellerinden bir kısmını ücretsiz izne çıkaran firma bir kısmını da işten çıkardı. 2019'da %13 büyümeyle yaklaşık 500 milyon dolar ciro yapan TEİ Eskişehir fabrikası salgını bahane ederek çalışanlarını zorunlu senelik izne çıkartıyor. İlk aşamada 15 günlük izinlerini kullanacak çalışanlara sürecin uzaması halinde Ge gelecek yıllardan izin borçlandırılacakları bildirildi. <laughs> Medical Park ve Live Hospital markalı 30 hastaneyi bünyesinde bulunduran MLP Sağlık Hizmetleri AŞ, AH, gelir kaybı yaşadığını söyleyerek çalışanlarına zorunlu ücretsiz izin kullandırıyor. İzin emrini kabul etmeyen çalışanlara ise mobbing uygulanıyor. <laughs> Enerji, tekstil ve tüketici elektroniği de dahil birçok farklı sektörde faaliyet gösteren zorlu grubu, biri taşeron olmak üzere 7 çalışanının koronavirüs testlerinin pozitif çıktığını duyurdu. Buna rağmen Zorlu Teks ve Vestel fabrikalarında 6-13 Nisan haftası için düşük kapasiteyle üretime devam kararı alındı. Müzik Corozo Ambalaj'da geçen hafta işçilerin koronavirüs şüphesini ihbar etmelerinin ardından bu haftada şirket işçilere mail atarak iş yerinde 4 vakanın tespit edildiğini ve ortamın dezenfekte edildiğini bildirdi. Bu riskli ortamda bir an önce üretime ara verilmesini ve ücretli izne çıkarılmayı bekleyen işçiler taleplerine rağmen kendilerine maske dahi verilmediğini belirtiyor. Sağlık Bakanlığı Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nun eczane ve doktorlara yönelik ilaç tanıtım ziyaretlerini durdurma kararına rağmen Valens ilaç mümessillerinin çalışmaya devam ettiği söyleniyor. <laughs> Salgın kapsamında okullarda uzaktan eğitime geçilmesine rağmen Şile Orman Okulları öğretmenlerini zorla okula çağırdı, gelmeyenlerden maaş kesintisi yapılacağını söyledi. Bunun hukuksuz olduğunu belirterek okula gitmeyi reddeden öğretmenlere Şubat ayının yarısı ve Mart ayı maaşları ödenmediği gibi okul kurucusu öğretmenleri tek tek arayarak istifa etmelerini istedi. Sun Express Havayolu şirketinde salgın nedeniyle çalışanların iş süreleri ve maaşlarında değişiklik yapıldı. Toplam aylık çalışma saatinin üçte biri kadar çalışılacak olan şirkette kalan üçte iki için devletten kısa çalışma ödeneği alınacak çalışanların aylık toplam maaşının ciddi şekilde düşeceği öngörülüyor. Prince Kurba ait Öforya Otelleri'nde çalışan emekçiler, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ait maaşlarının ödenmesini bekliyor. Yine Prince Kurba ait Antalya Kemer'de bulunan Öforya Tekirova Otel'de işçilerin Ekim ve Kasım ayı maaşları halen ödenmedi. <laughs> Geçtiğimiz haftalarda emekçilere maskesiz çalışmaları için baskı yapmasıyla gündeme gelen Carrefoursa yönetiminin şimdi de çalışanlara gece mesaisi yaptırdığı söyleniyor. Beykoz'da çalışan bir tekstil işçisi evde kal söyleminin kendileri için bir karşılığı olmadığını çünkü tüm tekstil atölyelerinin çalışmaya devam ettiğini söylüyor. Üstelik atölyelerde hiçbir önlemin alınmadığını belirten işçi, çalışanların bir kısmınınsa salgından korktukları için işten ayrılmak zorunda kaldıklarını belirtiyor. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından ihtiyaç sahiplerine yapılan biner liralık destek ödemesini PTT şubelerinde yoğunluğa neden olmaması için PTT çalışanları bekçiler eşliğinde kapı kapı gezerek dağıtıyor. Bunu yaparken her gün pek çok insanla temas eden PTT çalışanları sağlıklarından endişeli. TV100 televizyon kanalı çalışanları koronavirüs salgınına karşı kanal yönetiminin gerekli tedbirleri almadığını, tedbir alınması gerektiğini söyleyen çalışanların baskıya maruz kaldığını aktarıyor. Limak İnşaat'ın Kuveyt Havalimanı şantiyesinde çalışan işçilere ücretsiz izin ve işten çıkışla yatılmıştı. Geçtiğimiz günlerde işçilerin haklarını istemek için yetkililerle yaptığı görüşmede bir şirket yetkilisi kalfa hakkını isteyen işçiye tokat attı. Bunun üzerine 500 kadar işçi şiddete uğrayan mesai arkadaşı ve hakları için eylem yaparak hakları ödenene kadar şantiyeden çıkmayacaklarını belirtti. İzmir Selçuk'ta bulunan Korumar Efesus Beach Spa Resort Otel, Mart ayının ilk 15 gününde koronavirüs salgınını gerekçe göstererek işçileri ücretsiz izne çıkardı. <laughs> Ali Ağa'da bulunan İzmir Demir Çelik Fabrikası'nda gündüz vardiya girişinde yapılan ateş kontrollerinde 3 işçinin yüksek ateşli çıkması üzerine işçiler eve gönderildi. <laughs> Manisa Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren ve 250'ye yakın işçinin çalıştığı petek plastikte 5 gün içerisinde yaklaşık 30 işçi küçülme gerekçesiyle işten çıkarıldı. Çıkarmaların sürücüye bildiriliyor. <laughs> İzmir Bayraklı Şehir Hastanesi şantiyesinde tüm işçilere 15 Nisan'a kadar izin verildi. Ancak işçiler verilen iznin ücretli mi ücretsiz mi olduğunu bilmediklerini ayrıca Şubat ayı alacaklarını da henüz alamadıklarını aktardılar. <laughs> İçtaş İnşaat tarafından yürütülen Akkuyu Nükleer Güç Santrali projesinde çalışan işçilere, Covid-19 önlemleri hakkında iş sağlığı beyan taahhütnamesi imzalatılıyor. Kurallara uymayanların salgın hastalığa yakalanması durumunda, sorumluluğun kendilerinde olacağının belirtildiği beyanname ile patron, işçilerin salgına yakalanma ihtimaline karşı üzerindeki sorumlulukları hafifletmeye çalışıyor. Yurt içi kargo işçilerinin sorunları devam ediyor. Geçtiğimiz hafta yaptıkları bir açıklamayla taleplerini ileten kargo işçileri, tedbirsiz koşullarda artan iş yükü ve uzayan mesailerle boğuşmaya devam ediyor. Tepe güvenliğe bağlı olarak Akbank, HSBC, ING, Odea Bank ve Ziraat Bankası şubelerinde çalışan yüzlerce emekçi, şubelerde salgın riskiyle karşı karşıya. Güvenlik emekçileri olarak en büyük sorunlarının taşeron işçi statüsü olduğunu ve çalışma koşulları aynı olmasına rağmen diğer banka personellerine ödenen primlerden yararlanamadıklarını belirten bir güvenlik görevlisi, bu bankanın sahibi olan ailenin madem 2 lira kar ettiğinden haberi var, hakkımızı arayacağımızdan da haberi olsun dedi. Kendilerine yeterli miktarda maske, eldiven ve dezenfektan verilmeyen ispark işçileri, kulübelerinin dezenfekte edilmediğini ve her gün yüzlerce insanla temasta olmalarına rağmen ücretli iznin belediyelerin gündeminde bile olmadığını söylüyor. Acıbadem Sağlık Kurumu'nda görevli bir asistan hekim, maske ve koruyucu ekipmanların az olduğunu, şüpheli hasta geldiğinde asistan hekimlere koruyucu ekipman verilmediğini belirtiyor. Beslenme ihtiyaçlarının bile iyi bir şekilde karşılanmadığını belirten asistan hekim, hastalanan ve hastaneye yatırılan meslektaşları olduğunu söylüyor. Bakım destek personellerinin ve hemşirelerin ek mesailerinin bir an önce ödenmesi ve zorunlu izin dayatmasının da kaldırılması, nöbet usulü çalışma düzenine geçilmesi ve çalışanların barınma ihtiyaçlarının karşılanması iletilen talepler arasında. Hamile kadınların ve kronik hastalığı olanların belirsiz süreyle idari izne çıkartıldığı Eskişehir Eti'de beyaz yaka çalışanlar evden çalışma sistemine geçerken fabrikada üretim yoğun biçimde devam ediyor. Eskişehir Hisarlar Makine'da kronik hastaların idari izinli olduğu, ayrıca fabrikanın üretimi durdurduğu iki haftalık sürede iş yerinde örgütlü olan Türk Metal Sendikası ile yapılan anlaşma gereği, işçilerde bir gün idari izinli, bir gün yıllık izinli olacak şekilde kesinti yapıldığı belirtiliyor. Müzik Şişe cam Eskişehir fabrikasında bakımların öne çekilerek fabrikanın üretim kapasitesinde azalmaya gidileceği iddia ediliyor. Müzik Ford Eskişehir fabrikasında 13 Nisan'a kadar üretim yapılmıyor. Bu zamana kadar geçen sürede Türk Metal Sendikası ile yapılan anlaşma gereği yarısı yıllık izin, yarısı ücretli izin şeklinde uygulama yapıldı. Şirketin kısa çalışma ödeneğine başvurduğu ve onaylandığı belirtiliyor. Parkcan bozu yükte ise tüm bölümlerde personel sayıları azaltılmış durumda ve dönüşümlü çalışma uygulanıyor işçilerin fabrikada olmadıkları sürelerin yıllık izinlerinden kesileceği söyleniyor. Müzik Vitra Bozuyük'te merkez ofisi çalışanları dönüşümlü çalışmaya geçirilirken, saha çalışanlarının zorunlu olmadıkça müşteri ziyaretlerini ertelemeleri, iş yönetimini mümkün olduğunca dijital araçlarla yapmaları bildirildi. Müzik Bünyesinde Diesel, Jeans Lab, Glokal ve Sisli uluslararası markalarını bulunduran Özlenir grubun bir süredir küçülmeye gittiği, salgın bahanesiyle de büyük kısmı kıdem tazminatına hak kazanmayan yaklaşık 150 civarı işçiyi toplu halde işten çıkarttığı iddia ediliyor. <laughs> uluslararası ölçekte denim ihracatı yapan entegre şirketlere sahip Çorlu, Mısır ve Tokat'ta fabrikaları, Güneşli'de genel merkezi, Almanya, Polonya ve Çek Cumhuriyeti'nde satış organizasyonları bulunan ve 5000'e yakın çalışanı olan Şık Makas Şirketler Grubu, cross tekstil işçilerini bir ay ücretsiz izne çıkardı yıllık izni olanların yıllık izin, olmayanların ücretsiz izin kullanacaklarını belirten firma, kısa çalışma ödeneğine başvurmuş olsa da işçiler çoğunun gün şartını sağlamadığını belirtiyor. Siz de iş yerlerinizde yaşadığınız tüm hak gasplarını ve salgın fırsatçılarını patronların ensesinde izana ihbar edebilir, sürdürdüğünüz direnişinizi paylaşabilirsiniz sömürücüleri ihbar etmek için 0541 940 0514 nolu hattı arayabilir, patronların ensesindeyiz.org adresine başvurabilirsiniz. TKP'den haberler sona erdi. Haftaya görüşmek üzere.